İyi uçuşlar.
Bence iyi dalışlar diyelim daha iyi.
Değil mi?
Hadi bakalım. Kapa gözlerini ve ellerini de bacaklarının üstüne koy ve birlikte daha da derine, derine, derine gidebildiğin kadar derine. Ondan sonra dibinden bir bakmışsın üstünden geri gelmişsin. Şöyle rahat rahat ılık ılık bir soluk bırak. Ve bırakırken de kafandaki bütün düşüncelerinin beyninden boşaldığını, oradan yerdeki parkeye, parkeden demire, demirden toprağa gittiğini, toprakta da çiçek, ağaç, meyve, sebze olarak hepimize sevgi olarak döndüğünü hayal ederken senin rahatlamanı, gevşemeni ve bedenindeki tüm sinirleri olabildiğince gevşek bırakmanı istiyorum. Ve bunu yapıp yapmadığını test etmek için yüzündeki kasların hepsinin gevşemesine izin ver. Çünkü ben yüzümün gevşediğini sanki dışarıdan böyle yüzüm bal mumundan yapılmış da eriyormuşçasına hissederim. Belki sana da yardımcı olur. Bütün yüz kaslarını olduğu gibi bırakmana, yüzün sanki akıyormuş, o kaslara dokunmazsan akacaklarmışçasına serbest bırakmanı sağlar. O kadar serbest bırak ki birazdan birden 3'e kadar saydığımda gözlerini açmayı denemeni istediğimde göz kapaklarının açılmak yerine sanki birbirlerine yapışkanla yapıştırılmışlar gibi yapıştığını ve bu nedenle de açılmadığını deneyimlemeni isteyeceğim senden ki böylelikle ne kadar derine indiğini görelim. Bu derinlikte de sen kendi içinde kendi sakinlik dinginliğinin sana verdiği huzurun ve bu huzurun sana verdiği keyfin tadını çıkarırken burada ben de söylediklerimi sana devam ettirmekte ve de senin derinliklerini test ederken bu seviyeden keyif almanı sağlayabilelim. Şimdi bir, gözlerini o kadar serbest bırak ki göz kapaklarının tonlarca ağırlığında bir tüy kadar hafif olsun. Birazdan gözlerini açmayı denemeni istediğim zaman sanki yapışmışlar gibi açılmasınlar. 2. Göz kapaklarını açmayı denediğinde kaşlarını oynatabildiğini ama göz kapaklarını oynatamadığını hissetmeni istiyorum senden. Ve 3. Şu anda denemeye başla lütfen. Bir kez daha dene. Açılmadıklarını oynat. Evet. Şimdi denemeyi bırak. Kendini daha derine. Aynen Öyle. Daha da derine bırak. Rahatla. Çünkü göz kapaklarının açılmadığını gördüğüne göre sen kendini gevşetebildiğin anlamına gelir. O zaman daha da gevşetip daha da derinleştirerek kendini ödüllendir lütfen. Harikasın. Derin, derin, daha derin. Çünkü birazdan sağ koluna uzanıp bileğini tutup sonra kolunu yukarı kaldıracağım. Dirseğini gerip omzunu üstündeki bir seviyeye kaldırıp orada bir çelik çubuk gibi kas katı olduğunu hissetmeni isteyeceğim senden. Aynen kendi hedefine ilerlerken kendi iradenin ne kadar kararlı, ne kadar kesin, ne kadar istikrarlı olduğunu hissetmen gibi. Ve şimdi derin bir nefes al ve bırakırken kolunu da lütfen bana bırak. Sakın yardım etme. Harikasın. Şimdi kolunu kaldırıyorum yavaşça. Dirseğini geriyorum. Parmaklarını da ileri uzatıyorsun. Dimdik, kas katı ger onları. Gerebildiğin kadar ger. Hayatında istediğin, seçtiğin, varmak istediğin noktayı gösterircesine ger onu. Ve bundan sonra kendi yolunda ilerlerken ne kadar kararlı, ne kadar istikrarlı, ne kadar hedefe odaklı olduğunu gösterir gibi o kolun çelik çubuk gibi. Kolun ne kadar çubuk gibi sertse bedeninin diğer kısımları tamamen gevşek, yumuşak, rahat ve huzurlu. Hatta seni yolundan vazgeçirmek isteyen insanların karşısında göstereceğin kararlılık gibi birazdan elinin üstüne bastırdığında elinin aşağı değil yukarı doğru çıktığını fark edeceksin belki de. Böylelikle hayatın içinde kendi hedefine giderken bu kadar kararlı, bu kadar istikrarlı, bu kadar da kendinden emin olabildiğini göreceksin. Ve şimdi yavaşça elinin üstüne bastırıyorum. Ve harikasın. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi derin bir nefes daha al ve kolunu bana bırak. Harikasın. Yavaş, yavaş. Birazdan elini kucağına bırakacağım. Ve bu elin kucağına düştüğünde sen kendini fiziksel olarak rahat bırakmanın yanı sıra zihinsel ve ruhsal olarak da bilincin tamamıyla uyumlu hale getirerek rahatlayacaksın. Derin, derin, daha derine gitmeni istiyorum. Harikulade. Süzüle süzüle. Sanki sonsuzluktan gelip sonsuzluğa giden bir nehrin üzerindeki yeşil bir yaprak gibi. Süzüle süzüle.
Etrafındaki her şeyin içinde doğayla uyumlu, derine, derine, daha derine gidiyorsun. Ve derine gittikçe kendi özüne ve o özünde yaratıcısı olan Yaradan'la bir bütüne doğru yol alıyorsun. Harika bir yolculuk bu. Burada, bu fiziksel planda harikulade nefesler alıp daha da derine gidiyorsun. Ve sen derine giderken ben senden birazdan birden 10'a kadar saymanı isteyeceğim. Ama birden 10'a kadar sayarken 4 ile 6 arasındaki rakamı atlamanı istiyorum senden. Eğer kendini yeterince rahat bırakır, yeterince hayal gücünü kullanırsan 4 ile 6 arasındaki rakamı hatırlamayacaksın. Ne kadar düşünsen de aklına gelmeyecek. Senden gözlerini açıp arkadaşlarına saymanı istediğim zaman bile 4 ile 6 arasında hangi rakamın olduğunu bir türlü hatırlayamadığını fark edeceksin. Ve şimdi senden istediğim 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10 şeklinde sayman. Derin bir nefes al ve saymaya başlarken kendini daha da derine indirdiğini düşünerek saymaya başla lütfen.
1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10.
Harikasın. Şimdi biraz daha rahatla, biraz daha gevşe. Çünkü senden birkaç saniye sonra kafanı kaldırıp, gözlerini açıp parmaklarını da aynı şekilde saymanı isteyeceğim. Kafanı kaldırdığında, gözlerini açtığında sen yepyeni bir dünyaya bakıyor olacaksın. O dünyada gördüğün her şeye hayranlık ve bir mucize gördüğünü hissederek daha da gevşeyecek, daha da rahatlayacak ve özüne daha da yakın hissedeceksin. Ve parmaklarını yine 4 ile 6 arasındaki rakamı hatırlayamadığını fark ederek sayacaksın. Ve şimdi lütfen derin bir nefes al, başını kaldır, gözlerini açıp sana merakla bakan arkadaşlarına bak ve parmaklarını say lütfen. Göstererek her bir parmağını onları saymanı istiyorum. Şimdi başla.
2, 3,
Çok güzel.
6, 8,
Harikasın. Şimdi kendini daha da derine bırak. Daha da, daha da derine gitmeni istiyorum. Huzurlu, dingin, sakin. Yüreğinin, özünün, gönlünün, her şeyin bir olduğu yere daha yakın, daha hissederek bırak kendini. İzin ver. O derinliklere insin bilincin ve zihnin bende kalsın istiyorum. Çünkü birazdan senden sanki bir film setindeymişsin ve rol yapıyormuşsun gibi, sanki bir asker komutan senden adını soyadını sorduğunda hemen bağıra bağıra yüksek sesle adını soyadını söyle bana dediğimde adını söyleyecek ama soyadını bir türlü hatırlayamayacaksın. Sana soyadın ne diye sorduğum zaman bile hatırlayamayan bir insan gibi orada takılıp kalacaksın. Ve şimdi derin bir nefes al ve adını soyadını yüksek sesle söyle bize.
Gökhan.
Soyadın ne Gökhan? Denemeyi bırak. Şimdi tekrar derine izin ver. Rahatla. Harika bir şey yapıyorsun. Kendine bu kadar rahatlama izni, hayal gücüne de bu kadar sınırları aşma izni verdiği için kendini kutlamanı istiyorum senden. Çünkü daha da derine indiğin zaman birazdan kucağında sol dizinin üstünde bir kedi göreceksin. Ve senden o kediyi okşamanı isteyeceğim.
Ve ondan sonra arkadaşlarından bir tanesi kedinin özelliklerini sorduğunda nasıl bir kedi olduğunu anlatacaksın onlara. Hatta kediyi okşamaya devam edeceksin. Beni anladıysan başını sallayarak onayla lütfen. Harikasın. Şimdi derine, derine, daha derine gidiyorsun. Ve sol dizinin üstünde bir kedi belirmeye başlıyor. Evet. Tut o kediyi. Harikasın. Sevebilirsin. Şimdi aç gözlerini yavaşça ve o kediye bak. Çünkü sana Esin birazdan kedinin özelliklerini soracak. Dön ve kediye bak. Gör kediyi.
Kedinin rengi ne Gökhan? Nasıl bir kedi? Rengi?
Sarı.
Hmm. Yavru mu büyük mü?
Büyük.
Tüyleri uzun, kısa.
Uzun.
Uzun. Dişi mi? Erkek mi?
Erkek.
Tamam. Teşekkür ederim. Şimdi bırak kediyi atlayıp dizinden gitsin. Ve sen de kendini daha derine, daha derine bırak. Harikulade gidiyorsun. Evet. Çok güzel. Derin, derin, daha derine gidiyorsun. Ve şimdi birazdan bir dediğimde gözlerini açacaksın. İki dediğimde tam karşında duran Kavi'nin gözlerine bakacaksın. Üç dediğimde ise gözlerini tekrar kapatıp gözünü açtığından iki kat daha derine gideceksin. Beni anladıysan yavaşça başını salla. Harikasın. Ve şimdi hafifçe başını kaldırıyorsun. Bir, gözlerini açıyorsun. İki, Kavi'nin gözlerine bakıyorsun. Ve üç, tekrar kapatıyorsun. Daha derine, Daha derine, daha huzurlu, daha keyifli. Ve her şeyin net, açık, güvenli ve huzurlu olduğu yere gidiyorsun. Çünkü bir kez daha gözlerini açmanı isteyeceğim senden. Bir, aç güzel gözlerini. İki, Kavi'nin gözlerine bak. Üç, kapat tekrar. Ve daha derine, daha derine, daha derine gitmeni istiyorum senden. Huzurun, güvenin, dinginliğin, netliğin ve her şeyin bir bütün olduğu hissiyle yaşadığın derinliğe. Ve o derinlikte birazdan eğilip ayaklarına bakmanı isteyeceğim senden. Ve ayaklarına baktığın zaman ayaklarının çıplak olduğunu göreceksin. Ve hatta ayakkabılarının ve çoraplarının nerede olduğunu merak ederek etrafta ayakkabılarını ve çoraplarını arayacaksın. İzin ver hayal gücüne ve zihninin tüm kalıplarından arınıp kendi özüne gitmeye. Ve şimdi lütfen eğilip ayaklarına bak. Bak ayaklarına. Ne görüyorsun? Söyle bize.
Deniz.
Ne? Tekrar söyle.
Deniz.
Hı. Ayak parmaklarını görüyor musun?
Suyun içinde.
Suyun içinde. Ayakkabıların nerede? Birisi almış mı ayakkabılarını?
Bilmiyorum.
Biraz kalkıp suyun içinde ayaklarını çıplak yürümek istemez misin?
Hayır.
Okay. Olduğun yerde iyisin. Peki. Yavaşça arkana yaslan.
Harikulade. Ve bugünden itibaren sen ne zaman çelişkide, ne zaman kararsızlıkta olursan şu anda hissettiğin kadar dingin, huzurlu, net ve açık, güvende hissedebilmek için yüreğine bakacaksın. Ve kendi yüreğinde neyin nasıl olması gerektiğinin cevabını her zaman bulabileceğine güveneceksin. Sana bunun ilham, içine doğma, vahiy adına ne dersen o şekilde gönderileceğinden emin olacaksın. Ve şimdi birazdan 1'den 5'e kadar sayacağım. 5 deyip parmaklarımı şıklattığımda gözlerini tamamen uyanık, zinde, dinamik ve dinlenmiş açacaksın. Hayatın içinde bundan sonra karşına çıkacak her şeyin içinde bir huzur, bir ders, bir ilham, bir netlik, bir övgü, olması gerekenin güzelliğine hayranlık göreceksin. Ve şimdi bir, derin bir nefes almanı istiyorum senden. Öyle derin bir nefes al ki evrende bilmen gereken her şey o nefesin içindeymişçesine çek içine. Evet. 2, içine çektiğin nefeslerin evrenin sana ihtiyacın olan her şeyi yolladığını ve onların da senin hücrelerine kodlandığını, senin hücrelerinde var olan bilgilerle entegre olduğunu hissetmeni istiyorum senden. 3. Bundan sonra ihtiyaç duyduğun her şeyin aldığın nefesin içindeki güç olduğunu bileceksin. Ve 4. Lütfen şöyle harikulade bir uykudan uyanırkenki gibi gerine gel. Evet. Dinlenmiş, zinde, dinamik, enerjik ve hayatının bundan sonrasına hazır, keyifle, kararlılıkla ve verdiğin kararların en doğrusu olduğuna güvenle buraya, aramıza, bu salona geri gel. Ve 5. Ay çok güzel gözlerini.
Açarsa iyi.
Orası keyifli galiba. Hı? Yoksa gelmeye niyetin yok.
Kenara alalım.
Hı?
Kenara alalım hocam.
<laughs> Kenara kaldıralım diyorsun. Üstüne de bir bez örtelim. Hoş geldin. Bak bakalım ayakların hala denizde mi? Hı?
Değil.
Değil mi? Ayakkabılarını birileri almamış mı? Peki. Bize adını da soyadını da söyler misin lütfen?
Gökhan Göksümbül.
Harikasın. Bir de havada kalan bir rakam vardı. Onu da söyle bize. Parmaklarını bir sayar mısın?
1, 2, 3, 5,
Hı.
9, 10.
Harikasın. Teşekkür ederim. Evet. Soru sormak isteyen? Seninle birlikte hepsi gittiler tabii.
Ben çok başka yerlere gittim.
Ha, nerelere gittin?
Yani mesela bir ara gözümü açtım. Kaviye'ye bak demiştiniz.
Hı hı.
Ama burada dağ vardı.
Kavi mavi yoktu yani.
Çok affedersin. İnek vardı orada.
Kutsal inek. <laughs> İneğin gözlerine mi baktın? Ya.
Yani bir inek vardı orada.
Ha.
Otluyordu.
Ay ne güzel.
Normal.
Tanıdık bir yer mi orası? Tanıdık bir yer miydi yani sana göre?
Yani çok tanıdık değildi.
Hı.
Ama bir dağ evi gibi bir yer.
Hı hı.
Deniz var. Yani bir göl mü diyeyim?
Hı hı.
Ama deniz gibiydi yani. Hani göl gibi de değil.
Hı hı. Hı hı.
Küçük bir şey de değil. Ama büyük de değil, bilmiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama karşıya baktığımda bir sıralı dağ, gri ve beyaz iki tane sırtında leke olan bir inek gördüm.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ondan sonrası daha karışık.
<laughs> Ondan sonra başka şeyler de gördün galiba.
Aynen.
Sen iyiler miydi? Huzur verdi mi sana?
Pek değil.
Ha.
Yani bilmiyorum ama ağladığımı hissettim.
Hmm.
Dışarıdan ağladım mı bilmiyorum.
Yok, dışarıdan hiçbir şey belli etmedim.
Çene kaslarım ağrıyor şu an.
Hı hı.
Sıktım sıktım herhalde.
Tutmuşsun demek ki. Bıraksaydın keşke. Neyse. Belki bu akşam ağlarsın. Kendi başına kalınca. Okay. Peki. Şeyler konusunda ne hissettin? Kedi konusunda nasılsın mesela?
Kedi benim 6,5 yıldır bir kedim var.
Hı hı.
Toros ismi. O geldi.
Hı hı. Kucağına.
Sarı, uzun tüylü, kocaman Garfield gibi bir şey. Şöyle bildiğiniz vaşak gibi. Bayağı büyük. O geldi zaten, çok da özledim.
Hı hı.
Fethiye'de. O geldi zaten, böyle bir gittim orada ben bir. Duygusallaştım. Sonra eğildim yere, baktığımda ayaklarımı görmedim. Orada yüz gördüm. Eskiden kalma bir yüz.
Hı hı.
Orada da bir koptum. Öyle yani.
Şu anda nasıl hissediyorsun?
Yani biraz üzgün.
Hı hı.
Böyle içime bir şey oturmuş gibi.
Hangisi? Kediyi özlediğin için mi yoksa o gördüğün yüz mü? Hangisi üzdü seni böyle?
Yüz zaten hani konuşuyorduk.
Hı hı.
Bir konuşma geçti. Siz çağırdınız, konuşma bitmemişti.
Hı, <laughs> onun için sen pek gelmek istemedin. Tamam.
Gitme, gitme gibi bir şey dedi. Konuşmayı bitirmedik. Bu yüzden.
Anladım. Şu anda dersteyim, sonra devam ederiz deseydin. <laughs> Çıkınca saat 5.30'da falan çıkacağım, o zaman devam ederiz deseydin. Ben öyle yapıyorum çünkü bazen.
Biraz daha devam etseydiniz ama daha da derine giderdim.
Hmm.
Çünkü o yüzden sonra o suyun içinde şey görüyorum, böyle bir ışık görmeye başladım.
Hmm.
Yüz gitti. Tam gözlerimi açacağım. Hani gözlerim kapalı ama hala ben o şeyi görüyorum.
Hı hı.
Denize bakıyorum, hani şu pozisyonda kaldım ben.
Hı hı. Hı hı.
Öyle.
Daha da derine giderdin.
Giderdim çünkü bir an içimden şey geldi, hani o ışık beni suya çekecek, hani ben suyun dibine dalacağım ve o ışığı bulmaya gidecektim ben.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani o yönde bir isteğim vardı.
Hı hı.
Belki de bilmiyorum. Şu an konuştukça bir şeylere bağlıyorum.
Güzel. Güzel. Belki bu akşam, belki yarın rüyanda görebilirsin. Yahut ne bileyim gözünü kapattığın bir an oradan nereye gideceğini görebilirsin. Orada sana ne açılım varsa onu yaşayabilirsin.
Görmeyeyim ya.
Bir açılım, bir keyif vardır belki.
Belki de.
Değil mi? Güzel. Peki. Sizlerin sormak istediği bir şey var mı?